Eski haline getirilsin, ben başka bir şey istemiyorum. Yani açıkçası eski haline dönmesini istiyorum. Şu an her yer tanınmadık hale geldi. Çoğu yeri de zaten karıştırıyoruz. Ama ileriki zamanlarda hızlandırıp daha güzel bir şehre, şehir haline getirirlerse bizim için çok iyi olacak.
Şimdi bizim düşüncemiz, devletimiz zaten gerekeni yapıyor yani. Devletimiz elinden geleni yapıyor. Deprem büyük bir deprem oldu. Yani öyle küçük bir küçük bir deprem değil yani. Anca elinden geleni yapıyor devletimiz. İnşaat çalışmaları işte de, devletin TOKİ'nin yaptığı yerler yapılıyor. Sivil vatandaş kendi isterse müteahhitlerle anlaşıp işini yaptırabilir. Ama işte o şeyler, işte plan projeler, şunlar bunlar. Bir de belediyede seçim arefesi girdi. Ama belediye de elinden geleni yapıyor yani. Herkes de elinden geleni yapıyor. Sabırla.
Abi inşaat, evet, şu an inşaatlarımız çok hızlı gidiyor. İnşallah inşaatlarımız da yani seçimden sonra da böyle gitmesini diliyorum.